Bu kadar çevreye zarar verilir mi ya? Her gelen buraya dağıtıp gidiyor her tarafı. Bu plastikler, bu şişeler.
İnanılır gibi değil. Bu kadar bilinçsizce.
Ben çocukta kabahat bulmuyorum ama.
Söğütlük Doğal Kalsın platformu çatısı altında bir temizlik harekatı yapalım dedik. Yerleri temizleyelim. Çünkü hep şikayet neydi? Millet bahçesi yapmak isteyenler oraları çok pis, kimse bakmıyor. Biz millet bahçesi yaparak orasını temizleyeceğiz diyorlar. Bu tamamen yanlış ve çarpıtma bir düşünce. Çünkü zaten buranın temizliğini yapmak, eskiyen ağaçları, dökülen ağaçları, insanlara zarar veren ağaçları kesmek, temizlemek zaten devletimizin, yetkili makamlarımızın görevi. Biz temizledikten sonra da burasını doğal park olarak kullanmak istiyoruz. Fikrini anlatmaya çalışıyoruz anlayanlara.
Ekosistemin bütünlüğünü bozacak bir millet bahçesi istemiyoruz. Burada bir tasarım e, parkı söz konusu. Oysa Söğütlük Ormanı yüzyılların getirdiği bir e, canlı hayat birikimine sahip bir yer. Burayı bozmalarına izin vermeyeceğiz. Herkes burada e, anıları var, herkesin burada e, yaşam e, deneyimleri var. Yıllardan beri Söğütlü'ye olan bu saldırıyı durduracağız. Halk olarak istemiyorsak bunu yapmayacaklar. iki üç kişi karar verdi diye burada millet bahçesi yapılamaz. Kamuoyu istemiyor, sivil toplum istemiyor. Ee, bu nedenle biz mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Ya abiciğim anasını biraz insan içinden de gelmesi lazım ya. İçinden de gelmiyorsa.
Ya yok yok.